Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda heyecan dolu aksiyon sahneleri, unutulmaz karakterler ve epik hikayelerle dolu olan süper kahraman filmlerini keşfedeceğiz. Eğer siz de aksiyon dolu maceralara tanıklık etmek istiyorsanız hemen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ise en iyi süper kahraman filmlerine birlikte göz atalım. The Flash. Film Barry'nin süper hız gücünü kullanarak geçmişi değiştirmesini anlatıyor. Ancak Barry'nin ailesini kurtarmak için yaptığı deneme süper kahramanların var olmadığı bir dünya yaratır. Barry geleceği kurtarmak için hayatıyla yarışmak zorunda kalır. Barry güçlerini kullanarak geçmişi değiştirirken beklenmedik sonuçlara yol açan büyük bir risk alır. Onun hayatı bir anda değişir ve artık kendini dünyada kahramanların olmadığı bir gerçeklikte bulur. Bu dünya tamamen farklı bir şekilde gelişmiştir ve her şey artık tehlikeli bir hal almıştır. Barry bu yeni dünyada kendisini tanımlayan tek şeyin hız olduğunu fark eder ve gelecekte yaşanacak olan olayların peşine düşer. Barry kaderini değiştirmek için her şeyi riske atar ve dünyayı kurtarmak için hayatı boyunca yaptığı en büyük maceraya atılır. Aquaman. Filmin başında okyanusun derinliklerinden eşi benzeri olmayan bir kahraman çıkar. Yüzey dünyasının kıyılarında doğan Arthur tamamen insan olmadığını, bir Atlantis kraliçesi ve bir insanın oğlu olduğunu keşfeder. Ancak Arthur'un üvey kardeşi Orm, onun yokluğunda Atlantis krallığının tahtını ele geçirmiş ve yedi sualtı krallığını yüzey dünyasına savaş ilan etmek için birleştirmeye çalışmıştır. Arthur'un kötü niyetli üvey kardeşini yenmek ve hem Atlantis'i hem de yüzey dünyasını yıkımdan kurtarmak için tüm güçlerini kullanmayı öğrenmesi gerekmektedir. Wolverine. Filmde Wolverine modern Japonya'da hayatıyla ölüm arasındaki bir mücadelede son düşmanı ile yüzleşiyor. İlk kez savunmasız kalan ve fiziksel ve duygusal sınırlarına itilen Wolverine sadece ölümcül samuray kılıcıyla değil aynı zamanda kendi ölümsüzlüğüne karşı verdiği iç mücadeleyle de yüzleşir. Wolverine bu mücadeleden daha güçlü bir şekilde çıkar ve hayranlarını şaşırtacak bir değişim geçirir. Önceden hiç yaşamadığı bir zayıflık hissiyle yüzleşen Wolverine, karanlık geçmişindeki acı verici anılarıyla da mücadele etmek zorunda kalır. Yeşil Fener. Film, ünlü süper kahramanlardan biri olan Yeşil Fener'in maceralarını anlatan bir filmdir. Hikaye, Jordan adında bir test pilotunun Yeşil Fener olarak seçilmesiyle başlar. Yeşil Fenerler evrenin koruyucuları olarak da bilinen bir gruba aittir ve her biri evrenin bir sektörünü korumakla görevlidir. Yeşil Fenerler özel bir güç yüzüğü kullanarak enerjiye erişebilir ve düşmanlarıyla savaşabilir. Filmin odak noktası Jordan'ın Yeşil Fener olarak yeni güçlerini keşfetmesi ve yeteneklerini kullanarak kötülükle mücadele etmesidir. Film, süper kahraman türüne ilgi duyanlar için kesinlikle keyifli bir deneyim sunmaktadır. Özellikle Yeşil Fener'in gücünü nasıl kullanacağını öğrenirken Jordan'ın yaşadığı kişisel yolculuk izleyicileri etkilemektedir. Shang-Chi ve On Halka Efsanesi iki bin yirmi bir yılında yayımlanan bir Marvel filmidir ve Marvel Sistematik Evreni'nin yirmi beşinci filmidir. Film, Shangchi'nin süper güçlere sahip bir kahraman olduğunu keşfetmesini ve ailesiyle olan karmaşık ilişkisini ele almaktadır. Shi, babası liderliğindeki Ten Rings örgütünden kaçmıştır. Ancak geçmişiyle yüzleşmek zorunda kaldığında babasının ve Ten Rings'in gerçek gücünü keşfeder. Shi, arkadaşı ve kız kardeşinin yardımıyla kötülükle mücadele etmek ve ailesinin geçmişini aydınlatmak için harekete geçer. Film, harika dövüş sahneleriyle aksiyon dolu bir deneyim sunuyor. Şaşırtıcı görsel efektler, etkileyici müzikler ve eşsiz karakterlerle bezenmiş bir hikaye sunuyor. Hancock, iki bin sekiz yapımı bir süper kahraman filmidir. Film, geleneksel süper kahraman motiflerinden sıyrılarak farklı bir yaklaşım sunar. Hancock, eşsiz güçlere sahip bir kahramandır. Uçabilme, süper güçlere sahip olma ve görünmezlik gibi yeteneklere sahiptir. Ancak onun süper kahramanlık becerileri biraz sorunludur. Hancock, birçok kahramanın aksine oldukça umursamaz, alkolik ve kavgacı bir kişiliğe sahiptir. Hancock, süper kahraman filmlerine alışılmışın dışında bir yaklaşım getirerek izleyicilere eğlenceli bir deneyim sunar. Film, aksiyon sahneleriyle birlikte mizah unsurlarını da içerir. Karakterlerin gelişimi ve ilişkileri üzerine odaklanırken aynı zamanda güçlü bir dramatik öğe de sunar. En iyi süper kahraman filmlerinden oluşan bu film yolculuğunun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.